Herkese selam. altı Eylül Cumartesi günü inşallah iyi dinleniyorsunuzdur. Bol bol enerji depolayın çünkü gene Eylül hareketli olacak ki bu haftayla beraber başlıyoruz. Neyle başlıyoruz? Merkez Bankası faiz kararı on bir Eylül Perşembe günü. Hemen arkasından on beş Eylül Kılıçdaroğlu'nun C H P kurultay davası ertelenen. E, tabii ki bu hafta neyle irkildik? Bu hafta İstanbul İl Başkanlığı'na atanan kayyumla e, borsa tarafında çok sert satışlar gördük. E, gene siyaset devreye girdi ve ne yazık ki işte e, Türkiye gibi bir ülkede ekonomi veya para yönetiyorsanız, e, para piyasası piyasasını takip ediyorsanız, paranızı yönetiyorsanız siyaseti çok yakından takip etmek zorundasınız. Ne yazık ki biz siyasete çok girmemeye çalışıyoruz ama e, <laughs> siyasete girmeden de ne yazık ki e, paranın yönünü doğru okuyamıyoruz. İşte dokuz bin dört yüzlerden on bir bin altı yüzlere harika rally yapan bir borsa. Evet, on bir bin altı yüzlerde uyardık. E, buralarda artık temkinli olun, kar satışı yapılabilir dedik. on bir bin iki yüzlere gelebilir dedik. Ama tabii bunu tahmin edebilir misiniz? Edemezsiniz. Bambaşka bir güne uyandık. E, şimdi bu video ne konuşacağız? Altını konuşacağız. Altın devam edecek mi? Altın hakkında sekiz gün önce acil yayın çıktık. Orada da gene niye acil yayın çıkıyorsun falan diyenler oldu. dört aydır beklediniz. dört aydır dedik ki bekleyin, almayın, bekleyin, almayın. dört aydır bekledi. Ve sekiz gün önce acil kodu çıktık. Ve sekiz günde dört aydır yapmadığı ralliyi yaptı. İşte diyoruz ya size, her şeyde zamanlama çok önemli. Bir şeyi zaten bozuk saat bile günde iki defa doğru saati gösteriyor. Yani siz devamlı bir ürünü söylediğiniz zaman ama üç ay sonra, ama beş ay sonra, ama altı ay sonra çıkabiliyor. E bak gördün mü çıktı. E o altı ay ne olacak? dört aydır ons altında yatay giden ons altın ne olacak? Reel anlamdaki zararın ne olacak? Tabii işte Türkiye'de finansal piyasalarda e, izleyen, YouTube'da takip eden insanlar ne yazık ki finansal okuryazarlığı çok yüksek olmadı. Daha paranın maliyetinin ne demek olduğunu bilmediği için ne dese inanıyor. İşte bir tayfa var sadece borsa anlatıyor. Hep borsa çıkacak, borsa çıkacak. Bir tayfa var hep altın anlatıyor. Bir tayfa var zaten yıllardır dolar anlatıyor. Her gün bir kriz çıkıyor. Her gün bir devalüasyon oluyor ama yaklaşık iki yıldır, üç yıldır hiçbir şey olduğu yok. Ha bir gün dolar çıkacak mı çıkacak. Bir gün o da haklı çıkacak. Ama burada önemli olan, sizlerden ricam, ayırt etmeniz gereken şey şu.
Timing çok önemli. Doğru zamanda doğru ürüne geçiş yapabilmek çok önemli. Çünkü paranın bir maliyeti var. Bir enflasyon maliyeti var. Artı sizin seçtiğiniz üründe öbür tarafta almadığınız bir alternatif maliyet var. Yani siz dört aydır altında beklerken para piyasası fonunda olsanız yüzde on dört, yüzde on beş daha fazla altın alacaktınız. Neyse, yani <laughs> bazen insanlara bir şey anlatmak çok zor. Altını konuşacağız. Altın daha ne kadar daha gider? Ee, borsayı konuşacağız. Ee, faiz kararı ve e, siyaseti konuşacağız. Öbür taraftan da e, yarın akşam Allah kısmet ederse saat dokuzda güzel bir canlıyayın yapalım diyorum. Şu videonun altına güzel hem beğenip hem de bir yorum yazarsanız yorumlara da e, yarın canlı yayında cevaplanması istediğiniz sorular. Döviz, altın, konut artı cevaplanmasını istediğiniz hisse senetleri hepsini yazabilirsiniz. E, elimden geldiğince yorumlardaki her şeye cevap vermeye çalışacağım yarınki canlı yayında. Çünkü kritik bir hafta olacak. Ee, hem genel piyasayı konuşacağız, altını konuşacağız, borsayı konuşacağız. Son iki gün sabah canlı yayın yapamadım çünkü çok yoruldum. Yani arkadaşlar sabah beş buçukta kalk, akademinin özel raporunu at, ee, öbür taraftan kalk canlı yayın yap. Öğlen biliyorsunuz bu hafta öğlen canlı yayın açtık, sabah canlı yayın açtık. Ee, canlı canlı bu siyasetteki gelişmeleri size bildirdik. E biraz tabii bunlar yorucu oluyor. Ee, biz de insanız. <laughs> Yoruluyoruz. Bu hafta iki gün sabah yayını yoktu. Çok soran oldu, mesaj atan oldu. Allah şükür iyiyim. Ee, inşallah pazartesi gününden, salı gününden itibaren de bu hafta gene her zaman olduğu gibi yanınızda olacağız. Şimdi bir, Merkez Bankası faiz kararı. Özellikle Ağustos ayı enflasyonunun yüksek gelmesi biraz e, Merkez Bankası'nın elini daraltacak gibi bir. Ama bence esas Merkez Bankası'nın elini on beş Eylül'deki dava. Hani hatırlarsanız geçen sefer faiz indirmişti. Sonra bu on dokuz Mart olayı olmuştu. Sonra acilen tekrardan faizi arttırmak zorunda kalmıştı. O yüzden bu on beş Eylül öncesi ben yüksek bir faiz indirimi yapacağını zannetmiyorum. Gelen bu enflasyon rakamıyla beraber. Medyan beklenti iki yüz. Dolayısıyla hani belki iki yüz bile yapmayabilir. Daha ihtiyatlı davranabilir ki bence de doğrusu o olur. Yani şu on beş Eylül'deki davayı bir görmek lazım. Çünkü siyasetin ekonomi üzerinde ne kadar büyük bir etkisi olduğunu işte bu hafta içinde İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atandı ve bir anda Borsa İstanbul'da çok sert satışlar gördük. Dövizde bir şey gördük mü? Görmedik. Zaten dövizde yıllardır bir şey görmüyoruz. Orayı tutmak da üstümüze yok. Hani son beş on yıldır yaptığımız en doğru işi ne derseniz <laughs> ekonomide doları tutmak. Çünkü tutabiliyorsunuz. <laughs> Rezerviniz olunca sat babam sat, sat babam sat. Eksi rezerv bile oldu, gene tuttuk.
Tuttuk ama bu işin sonunda ne olacak? Onu göreceğiz. Ne yazık ki e, Türkiye bir anda bu kuru tutmasıyla beraber ama içeride enflasyonun artması Türkiye'yi her anlamda pahalı bir ülke haline getirdi. Turizmde olsun, tekstilde olsun, ihracatçıların durumu. Yani artık insanlar Türkiye pahalı olduğu için Türkiye'ye tatile bile gelmiyorlar. Yani o yüzden e, bu dolarla imtihanımız ne kadar daha devam edecek? İmtihan değil de e, iddialaşmamız diyelim. Bir şekilde tutabiliyorlar. Ama dava enflasyonu tutmakta, doları tutmakta değil. Enflasyonu tutabiliyor muyuz? Hayır. <laughs> Şimdi neyse oraya girmeyelim. Ee, gelelim borsa tarafına. Sonra altına en son geleceğiz. Borsa tarafında şimdi diyoruz ya size, devamlı size bir ürünü anlatan bir kişi e, doğru bir profesyonel değildir. Şimdi biz zamanı geldiğinde borsaya girin diyoruz. Zamanı geldiğinde çıkın da diyoruz. Veya artık buralarda temkinli olun, ben buralarda almam diyorum. Yani bir ürünü bodoslama savunmak çok doğru bir şey değil. Burada önemli olan şey o ürünlerin çıkış trendlerini ve düzeltme trendlerini doğru görebilmek. İşte bunu da timingle, teknik analizle yapabilirsiniz. Ama doğru bir teknik analizle, bir sürü abuk subuk indikatörlerle, altın sayılarla, Fibonacci'lerle bu iş olmaz. Piyasayı okuyabilmek, doğru destek dirençleri, piyasadaki arz ve talebi doğru ölçebilmek önemli. Borsa İstanbul'da harika bir, bir buçuk ay geçti. Yani altın yatay giderken hatırlarsanız altın sat şu hisseleri al dedik. Ee, bazı arkadaşlar Borsa İstanbul geçen düşünce ne oldu işte altın sat diyordun demiş. Arkadaşlar o hisseler yüzde kırk gitti. Siz altında beklerken o hisseler yüzde kırk gitti. Para piyasası fonu yüzde on dört, yüzde on beş getirdi. Ondan sonra döndük. Ondan sonra da döndük. Ne yaptık? Şunu yaptık. Hani şöyle gözünüze sokayım ki görebilin diye söylüyorum. sekiz gün önce, sekiz gün önce acil yayın altın gümüş yatırımcısı başlıyor. sekiz gün önce acil yayın çekerek altında rally'nin başlayacağını söyledik ve sekiz gün önce tam şuradaki kırılımda insanları uyararak bakın tam şurada üç bin dört yüz dolarda uyarı videosu çektik ve üç bin yedi yüz dolar. Bakın dört aydır yatan altın, dört aydır uyuyan altın çektiğimiz videonun altının arkasından yüzde yedi, yüzde sekizlik bir prim yaparak yatırımcısının yüzünü güldürdü. Ve biz insanları doğru zamanda borsaya soktuk. Doğru zamanda çıkarıp oradan geri altına döndürdük. Ha, bunu niye yaptık? Hani bizim akademide neler yapıldığını, her sabah size gelen özel analizlerde neler olduğunu. İşte bu hafta cuma günü bir video koyduk.
Borsa biliyorsunuz bu hafta çok kötüydü. Bu hafta düşen piyasada sabah raporunda iki tane tavan kağıt, arkadan üç dört tane de yüzde beş, yüzde altı yükselen hisse senetleri vardı. Burada biraz profesyonel anlamda hizmet almak isteyen insanların neler yaptığı ama bunun ötesinde de bunu öğrenerek yaptığı, kendini geliştirdiği, akademinin aslında nasıl olduğunu, hani bazen soruyorlar işte akademide ne oluyor falan filan. İşte bunlar oluyor. Yani böyle el ele tutuşup dans etmiyoruz veya diğer akademilerde olduğu gibi spekülatif hisseleri öğrencilerimize pazarlamıyoruz. Hep beraber bir kağıda alıp satmıyoruz, abuk subuk işler yapmıyoruz. Ama bizim insanımız abuk subuk adamı çok sever. Aracı kurumlar çok sever. Aracı kurumlar mesela hala spekülasyon yapan adamları hala kanallarına çıkarır. Çünkü aynı kafadalar. Aynı kurumlar, aynı adamlar. Çark aynı çark, aynen devam. Ama biz Allah'a şükürler olsun yirmi beş yıldır bu sektördeyiz. Hiçbir zaman çirkin tarafa, dark side'a geçmedik. Allah'ın izniyle de geçmeyeceğiz. Hani çünkü diyorum ya, para pul hiçbir şey değil. Hayatta geride bıraktığınız isim çok önemli. Bizim hakkımızda birçok şey söyleyebilir. Sinirli diyebilirler, ağzı bozuk diyebilirler. Ama Allah'a şükürler olsun insanları kazıkladı, insanları kandırdı. Onu diyecek adamın alnını karışlarım. Zaten sektörde kimin ne olduğunu çok iyi bilir. Bırakın bize sert adam desinler, ağzı bozuk desinler. Ama en azından mayası bozuk demesinler, haram yedi demesinler. Şimdi e, altın tarafında üç bin dört yüz elli ile üç bin iki yüz elli dolar arası biliyorsunuz dört aylık bir sıkışma, bir filama dönemi vardı. Şu filama dönemini devamlı size gösterdim ve Eylül-Ekim aylarında burada üst Bollinger Band üç bin dokuz yüz dolarlara doğru rally'nin devam edebileceğinden bahsettik. Tabi burada kısa vade aslında ilk hedef üç bin iki yüz elli dolar, üç bin dört yüz elli dolar sıkışmasının ara çanak hedefi üç bin altı yüz elli dolarlar ki buraya yavaş yavaş geliyoruz. üç bin altı yüz elli üç bin altı yüz altmış dolarlar. Gayet sağlam gidiyor. Hiçbir problem yok. Öbür taraftan tabii ki yurt içindeki bu, e, olayların karışması, siyasetin karışması, bunlar her seferinde yani altın için her şey yapılıyor. <laughs> Ama ne oldu? dört aydan beri durdu durduğu yerde. Demek ki her şeyin de bir zamanı var, bir sebebi var. Borsa tarafına geldiğimiz zaman E, borsa tarafında güzel iş oldu. Güzel paralar kazanıldı. E, realizasyon yani kazanın doğduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun? Şimdi borsa hakkında yaptığımız yayınlarda hep şunu söyledik on bir bin altı yüzde. Artık burada temkinli, artık burada seçici. Ne dedim? Bir buçuk ay önce borsa hakkında yayın çekerken buradan gönül rahatlığıyla alın diyebilirim. Ama artık buralarda bunu diyemem dedim. Şimdi bakın, bazı cümleler şifredir.
Açık açık insanlara şunu alın, şunu satın diyemezsiniz. Bu S P K'nın kuralları için değil, kendi inancınız için. Çünkü biz yanılabiliriz. Çok normal, biz de insanız. Ama biz burada kesin atar tutarsak sizleri yanıltmış oluruz. Bu sefer size e, istemeden bir kötülük yapmış oluruz. Bizim amacımız bu değil. Bizim amacımız işte dolar devalüasyon olacak diyor. üç yıldır kendilerini yırtıyorlar. Bugün dolar alan adam üç yıldır enflasyona karşı yüzde kırk yüzde elli dolar bazında geriledi. İşte borsayı övdüler bir sene. Biz dedik ki ya bu faiz ortamında, bu ortamda borsa çok zor. iki yüz otuz dolar iki yüz dolara gelmeli dedik. Geldi. Her şeyin bir zamanı var. Burada önemli olan şey bizlerin burada yorum yaparken coşmaması. Dürüst, ilkeli, mantıklı, rasyonel. Tekrar ediyorum, yanılabiliriz. Bu çok normal. Her şeyi biliyor olamayız. Ama Allah'a şükürler olsun. Allah yaptığımız yorumların çoğunda bizi utandırmıyor. Bunun da en büyük sebebi şu. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Sabah beş buçuktan akşam on ikiye kadar ekran başında olur, dünyayı takip ederseniz, borsada altı yüz tane hisseyi her gün analiz edip öğrencine sabahleyin doğru rapor atarsan, düşen borsada da para kazandırırsın öğrencine. Öğrencinin parasını doğru yönetmesini de öğretirsin. Ona doğru rapor verirsin. Bunun tek bir yeri var. Akıllı olmak değil, çalışmak. Allah şükürler olsun aklımızda kötü değildir ama buradaki en önemli şey çalışmak, disiplin. Herkes uyurken sabah beş buçuk altıda akademinin raporu gider. Adam daha uykusunda horul horul uyurken onun raporu gelir. Dünyaya bakar. Altın ne oluyor, S and P ne oldu, DAX ne oldu? Ha, bunun bir benzerini ne yapıyoruz? YouTube'da size yapıyoruz. Piyapiri sağ olsun buna katkıda bulunuyor. Piyapiri'nin desteğiyle gerçekten onlara da çok teşekkür ederim. Size böyle bir fırsatı veriyorlar. Ee, her sabah yaptığımız canlı yayınlarda tüm dünyaya bakışınız değişiyor. Tabii anlayan için, anlamayan diyor ki ne diyor bu adam otuz beş dakikadır. Şu anda bile mesela on iki dakika dinleyip hala bu adam ne diyor diyebilecekler de çıkacak. Bakın e, laf arasında altını konuştuk, borsayı konuştuk, bu haftayı konuştuk ama adam hala o, o şunu bekliyor. Hani mesela acaba hayatın sırrını verecek mi? Al diyecek mi? Sat diyecek mi? O ona alışmış. <laughs> Borsa tarafına gelince çok keyifli değil e, açıkçası. E, Cuma günü bir tepki geldi işte bu kararın iptaliyle ilgili ama tekrardan satış baskısı yedik. E, çok keyifli değiliz. on bir binin üzerine çıkamadığımız sürece temkinli olmak lazım. Aşağıda on bin altı yüz çok önemli bir destek. on bin altı yüzün altında on bin üç yüz seksen seviyesi var. Tabii on beş Eylül'de çıkacak karar ne destek dinler ne direnç dinler. on beş Eylül'e kadar ne yazık ki piyasa risk off modunda devam edecektir. Çok acele etmeyin. Çok haber akışlı olacak. Çok temkinli, çok dikkatli olalım. Şu on beş Eylül'ü bir atlatalım Allah'ın izniyle. Ee, Önce memleket için hayırlı olsun. Ee, ondan sonra da oluşacak konjonktüre göre de neler yapacağımızı konuşacağız. Bunu yaşayarak göreceğiz. Bugünden benim bir şey dememin imkanı yok. Ama şunu çok rahat diyebiliyorum. E, piyasanın üzerinde ciddi bir baskı var. Bu baskı kalkana kadar sakin, temkinli devam edelim. on beş Eylül'den sonra zaten önümüzü göreceğiz. Mutlak butlan olayından sonra da onu söylemiştim hatırlarsanız. Arkadaşlar karar çıksın alın ama ben mesela orada o kararın iptal edileceğini bir gün önce söylemiştim. Ee, ama o gün karardan sonra da pozisyon alan adam çok güzel paralar kazandı. Dolayısıyla bence on beş Eylül'e kadar borsa tarafında biraz daha sakin, biraz daha temkinli, kontrollü ama on beş Eylül'den sonra piyasa tekrardan eğer ki bu karar e, siyaseti daha da fazla gelecek bir karar olmaz. Geçen seferki gibi daha sakin atlatırsak Borsa İstanbul'da tekrar on bir bin altı yüz zirvesine doğru bir dönüş bekleyebiliriz. Ama ondan önce on bir bin altı yüz önemli bir destek. Aşağıda on bin üç yüz seksen on bin dört yüz bandı masada kalktı diyemem. Bakın yalan söylememek çok önemli. Yani burada borsa çok iyi olacak. Neye göre çok iyi olacak? Niye? Altın çok iyi olacak. Yani niye ya? Burada önemli olan doğru stratejiyi size anlatmak ki siz de stratejinizi öyle kurun. Borsa düştü çok ucuz alın demek çok kolay. Altın alın demek çok kolay. Kredili ev alın demek çok kolay. Onun altını doldurmak, zamanlamayı ayarmaksa işte işin esas önemli noktası. Arkadaşlar yarınki canlı yayın için aşağıda sorularınızı yazabilirsiniz. Tekrardan şimdiden herkese de hayırlı pazarlar olsun.